Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kawasaki alacağız. Kawasaki dediğim hani şu
İşte elektrikli portal var ya. Elektrikli portal var arkadaşlar.
yani kılıçla elektrik gücü veren var ya. Onu alacağız.
Evet o işte. Onu biz Kawasaki diyoruz çünkü adını unutuyoruz. Yani inşallah alabilirsek.
Evet, onu bulmayı deniyoruz. Bu kaçıncı denememiz?
Çıkarsa.
Bu 45. deneme mi? 50. deneme mi?
İskender ben sizinle oynayamam demiş.
Hmm.
Beni bana
Buraya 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 buraya.
Güzel ses çıktı mı?
Buradan uzay gemisini alabilirsek onu alıp kaçalım.
Bu video ne olursa olsun yayınlanacak.
Kawasaki.
Tamam mı?
Öf. Şimdi direkt patlayıcıyla ölsek bile mi?
Evet.
Kararlı yani. Kararlı Ömer bakışlarım. Aha. Aldım galiba. Hadi lan. Ya abi alamadım ya. Son anda bindi. <gasps> Oha! Efsanevi.
Yemin et.
Ananı satayım. Abi! Bedava kostümle oynuyordun. Özür dilerim. Adam bak yılan kafasını küçükken ezeyim diyor. Akıllı ama böyle yapamayacağımı böyle yapacağımı düşünmedi.
Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah.
Can!
Hayya ala salah. Hayya ala felah.
Hayya alel felah.
Ömer. DC-15 efsanevi.
Allahu Ekber Allah. Kaç vuruyor? Allahu Ekber.
Dur bir bakayım. Dur lan, buradan değildi.
La ilahe illallah. Geri vereceğim, bakacağım, ver. Geri vereceğim.
Dur ben söyleyeceğim sana, dur.
Dur.
Oğlum bu ne alaka, dur.
Geri vereceğim, cidden geri vereceğim, ver.
Alt. 44.
Azmış be.
Oha gerçekten 44 vuruyor.
Ölüyorum.
Tamam.
Öldüm. Termal patlayıcı bulmadım. Nerede adam?
Ben adamın yanına geldim.
O zaman öldüm. Aa! Merhabalar. Onu da tutturamadıysan.
Oğlum adam çok iyi kaçtı lan.
Oğlum silahlar balık droplu gibi değil gibi.
Bence balık droplular ya.
Ama değiller. Bak sıktığın yere ateş ediyor mu? Ediyor. Ya silahlar balık droplu değil.
Adam geldi galiba.
Ulan. Gizli geçit buldum ha. <gasps> DC-15'in moru. Ama almayacağım.
Adam var galiba. Ayak sesi var. Aa, az önce adamı öldüren adamın öldüren adamı kaçan adam.
Ne diyorsun?
Galiba.
Let me do you. Ha, botmuş ya.
Yine de kestim.
Ah be be.
Ah ve böç. Kanka oraya G ekleseydin giderdim.
Hüseyin sen. Hüseyin bak. Ben bir bug buldum oyunda.
Oğlum sıkma lan. Sıkma oğlum.
Ben sıkmıyorum.
Kim sıkıyor?
Allah bilir.
Adam mı sıkıyor?
Bak ben bir bug buldum oyunda.
Nereden sıkıyor bu?
Hazır mısın? İnşallah bu bug'ı yaparken ölmem. Olmadı, yapamadım.
Ne anlatıyorum be abla be?
Bak, çok güzel bir bug ama.
Ben adamın olduğu binanın yakınlarındayım.
Yine yapamadım. Acayip zor. Seni fırlatıyor ama termal patlayıcıyla.
Kanka onu hepsi yapıyor. Ha?
Yine yapamadım.
Oğlum bu adam da evinden bir çıkmıyor.
Dur ses yapalım.
Sonra bizi kessin değil mi?
Hayır, bir yerinden çıksın bir baksın. Oğlum eğilir misin? Zıplaya zıplaya haylaylom gidiyorsun.
Yok ki burada adam.
Adam az önce oradaydı oğlum, ne diyorsun? Ha alan.
Adam gibi adam alan. Ben ayrı, direndi, sen ayrı. Yapım bitti.
Ne yapayım? Benim 3 tane med kitabı olduğu için rahat rahat gideceğim. Yolda canımı da içeyim.
Aa, benim hiç var.
Yolda şunu da içeyim. Yavaş yavaş gidiyorum.
Aslında şaka yaptım. Benim şu an 6 tane medkitim var.
Biz de inanmadık.
Bence inanmaz. Çünkü
Adam kaldırmıyorlar.
tamam. Otomatik ateş ediyor. Ha, tamam. Silah otomatik ateş ediyor demek. Bana bir tane medkit ver lütfen. Ölüyorum, ölüyorum.
Ah.
Medkit ver. Araba! Aa! Pompalım gitti. Ha. Hüseyin ölüyorum. Hüseyin neredesin? Hüseyin. Hüseyin.
Buradayım. Niye ölüyorsun? Ömer gelsene.
Allah bilir.
Ömer.
Ha geliyorum. Ha. Dur dur dur. Ağacı kazıp geliyorum.
Senin ağacına da sana da.
Ağacım ağzımı kırdın. Ben onu kırmayacaktım. 50 canını bırakacak. <laughs> Canıma baksana.
Kendi diyen kendi olur kanka.
Bunu bilmeyen eşek olur kanka.
Sen eşek misin? Kendine eşek diyen çocuk.
Ben insanım işte. Kendi diyen kendi olur. Bunu bilmeyen eşek olur. Hıttara hıttar. Bu video yayınlanmayacak lan.
Yo, yayınlanacak. Bayağı iyi gidiyoruz.
Yayınlanacak lan.
Evet yayınlanacak.
Ama hala Kawasaki'yi bulamadım.
Evet onu da arıyoruz. Dur lan, ışın kılıcı var mı? Yok, gözükmüyor. Lan otomatik sürme sürüyormuş lan.
Yok bana.
Şimdi oraya doğru gidersek olur. Tamam, şu tarafa doğru gideceğiz. Aa dur, görev var.
Ne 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 ne.
Görev adam var.
Görev adam.
Görev adam.
Ah. Adama sıkma. Sıkma.
Görev. Evet, devam et, devam et, tamam. Görev. 5 yardım çantası verdi.
Ya bana niye verme bunu?
Ama hala görev var gösteriyor.
Ya bana ba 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 bana bir tane medkit ver.
Işın kılıçları. Tamam kanka.
Niye mi sen ne var? Medkit ver.
Uy. Ay.
Medkit.
İyi tamam, atıyorum. Al. Selam kanka.
Aa!
Ömer onunla kaldı. Kanka özür. Kanka özür. Özür.
Medkitimi yarıda bıraktım. Bir tane daha ver.
Başka vermedi ki bana.
Ben kestim ağla.
Bana başka vermedi kanka.
Hayır. <laughs>
Bin. Bu sürerken ben de bari şeye bakayım. Haritaya. Aa, kılıç var. Kılıç var. Geride kılıç var.
Ama Jade'inki Kawasaki değil.
Tamam. Jade'inki benim. Benim, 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 benim umurumda bile değil.
Okey senin olsun. Tamam abi. Ben adamları koruyorum. Yani Jade'i koruyorum.
Adamları koruyorsun.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar şimdi Jade. Görün, görünüz Jade'in gücü neymiş.
Evet. Bu elektrik güçlü değil. Bu patlama güçlü. Yani patlama dedim.
Bu hava saldırısı yapıyor.
Hava. Hava saldırısı. Arkadaşlar yanlış anlayacak. Böyle yapıyor arkadaşlar.
Sağ tık sol tık. Kendinizi koruyup ateş tuşu.
Evet. Kendinizi korumaya basılı tutarken
PlayStation'da ise L2 R2.
ters ters sürüyorum oğlum, ben neyim lan? Bu oğlum çok güzel görünüyor. Renk körü modunda bayağı alıştım ben.
Ve biz de o zaman renk görüyoruz adamı.
Ay düşük yakıt yaşasın.
Dur bekle, hemen geleceğim.
Aa!
Hemen geleceğim.
Ha? Ayak sesi geldi. Ayak sesi geldi.
İskender hala oynuyor. Lan! İskender bir kişiyle oynuyor.
Şimdi oynuyor.
Allah. Bekle, onların grubuna katılayım mı? Neyse.
Bir yerde bu adam ama nerede?
Aşağıda bunlar, aşağıda gizli yer var ya.
Ha. Dur bir dakika.
Kawasaki bulursak benim.
Ömer.
Kawasaki çıkarsa beni ver.
Dur.
Teşekkürler.
Ömer.
Hmm.
Ömer gel buraya.
Fırlat beni.
İnşallah ters döner dedim.
Benzin bitecek.
O zaman benzin istasyonuna git.
Bitti.
Biterse ben götürürüm. Dur götüreyim.
Aa, ne yaptın? Eşek sıpası şimdi bitti yakıtı.
Ne mi, yemin et.
<laughs> Yemin ederim.
<laughs> Arkasını kır. Bu dolduğunda atayım, dur. Çekil. Ya kır altını. Adam geliyor çabuk. Adam bende.
Olmuyor.
Oha 129. Işın kılıçları var.
Oğlum silahlar balık gibi de değil.
Dur birazcık geri.
Gibi de değil.
Dur biraz geriden geriye. Aa!
Hadi. <laughs>
Patladı.
İyice patlatalım o zaman.
Oo, uzay gemisi. Ah be. Aha adamı vurdum lan. Aa Ömer.
Adamsın.
Ömer bin, Ömer bin, Ömer bin çabuk. Çabuk.
Lan havaya işaret attın.
Aa Tesla. Nikola Tesla'yı çarptık.
Nam.
Yok kanka almayayım Nikola Tesla'yı. Uzay pemisi nerede?
Oğlum Nikola Tesla demeyin lütfen.
Uzay pemisi için.
Ama şimdi Nikola Tesla bize telif verecek ya. Telif.
Evet.
Ama Nikola Tesla ölmedi mi?
Yani.
Lan bu havada kal. Aa. Ha.
Tamamdır.
Bulmuş gemisi.
Umuş gemisi var.
Ne?
Umuş gemisi.
Ya bir sus be.
Aa! Eşek sıpası şimdi öleceğiz. Nikola Tesla yok bize.
Yo, böyle yaparsam ölmeyiz. Adamı patlattım.
Bir tanesini kestim.
Aha. Oha! Taç çıktı, al şunu.
Ya! Ya tacı benim ama ben kestim adamı.
Ömer bir, Ömer bir.
İki adamı da ben kestim. Tacı benim. Bana ne? Tacı bana ver. İki adamı da ben. Aa, aa, ışık. Müziği değiştirsene.
Neyi değiştireyim?
Müziği.
Nasıl değiştiriliyor? Oğlum telif yeriz.
Aa kapat o zaman müziği.
Müzik yok ya.
Var. Ben de şu an dı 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 diye var.
Sende var. O müzik herkeste var. O şeyde de oluyor.
Uzay gemisi savaşları.
Round 1.
Ne lan? Ya ne oluyor ya?
Oo! Oha! Efsanevi sniper bulmuşum yerden.
Kaldır beni. Beni kaldır.
Dur.
Sniper değil ki bu. Elimdeki taramalı.
Oha! Evet. Bunu yayınlayalım mı?
Yayınla.
Tamam, yayınlayalım.
Yayınla.
Evet arkadaşlar, bu kadar kötü bir oynayıştan sonra. Dur lan. Lobiye dön. Lobiye dön.
Zaten o bir de.
Lobide misin? Tamam dur, dönüyorum ben de.
Dönüyorum ben.
Evet arkadaşlar, bu böyle bir kötü oynayıştan sonra ne?
Aa 100 papel verdi. 100 papel verdi bana.
Ne yapayım?
İyi iş çıkardın, 100 papel kazandın.
Evet arkadaşlar, böyle bir kötü oynayıştan sonra oha bana da verdi.
Allah'a emanet olun.
Tebrikler 100 papel. Şu an. Allah'a emanet olun, bay bay.